Metin, şoför mü tuttun gülü? Kaç para veriyorsun günlükte? Günlük ne kadar veriyorsun Metin? Günlük ne veriyorsun? <gülüyor> ha? Bir düz gelecek, verecek çamuru şimdi. tamam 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 evet, hele güzel. Bravo. Helal <laughs> olsun lan. Kaldı kaldı benzin aktı kaldı. <laughs> daha ileride lazım olacak ileride. Benzini dökmen daha. Betül hocam. Betin Tabii kaldı benzin aktı. Yanlış mı o da lan? Şey çıkmış ya. Nee hey, onwaarschijnlijk. Heel gelukkig. Als we <grijpte> beginnen, zegt hij. Ja, dat is wat het We moeten Ja, daar kan ik Saatiyim, bu iki zamanlı mı ya? Oğlum bu ne biçim motor? Ben korktum bundan ya. Ben bunu kullanamıyormuşum ya. <laughs> Beş zamanlı mı? Ne kaç zamanlı bu? Onu anlamadım. Ben. Ha iki zamanlı geliyor. İki mi dört mü? Altı buçuk zamanlı bilim bu. Haydi oğlum hadi giriş. Yolu açtı Rahat çıkar işte. Bu belki yarıya ki ya. Lastik geniş olsa. Kırk ya.

Yok, yok. mu la yalnız o şurada? Kalmadı be. Bir yana da falan yalnız ileride lazım ola bak. Yok yok. İleride adam bayeli Kemal yatıyor. Sen yaptın, ben mi yaptım? Bak bak al sen bak. Ne büyük Sen yaptın, Kemal yatıyor avacın dibinde. Niye?